Neyimiz var? Ne vakasıymış?
İlgi yok. Herkese çağrı atılmış. Büyük vaka diye. Travma odasına gidiyoruz.
Büyük vaka demek ha?
Ben bu acilde o kadar çok büyük vaka gördüm ki hiçbir şey beni şaşırtamaz artık.
Aynen beni de.
Ona ne şüphe Aslan Bey.
Hadi arkadaşlar.
Olamaz.
Gerçekten büyük bir travma.
Ne yapacaksınız?
Biz...
Yardım edin. Lütfen.
Gerçekten büyük bir travma.
Lütfen yardım edin.
Yani onun bir şantiyede çimento kalıbının içine girmesi için iddiaya mı girdiniz?
Yapacağını düşünmemiştik.
Vedat işte, hiçbir şey yapmaya cesareti yoktur. Yapmaz nasılsa diye düşündük.
Bir dakika, bir dakika. Şantiyenin birine gizlice girip arkadaşınız için iddiaya...
O bizim arkadaşımız değil. Aynı sınıftayız, aynı yurtta kalıyoruz ama arkadaş değiliz. Sınav zamanı notlarını alıyoruz, o kadar.
O Şule'ye aşık. O yüzden peşimizde dolaşıp bizimle arkadaş olmaya çalışıyor.
Evet öyle. Yani biz üçümüz arkadaşız ama o bizim arkadaşımız değil.
Tamam, anladım. Onun betonun içine yatması için iddiaya girdiniz.
Niye bizi suçlar gibi konuşuyorsunuz? Kimse bunu ona zorla yaptırmadı.
Ne kadar sürdü?
Ne?
Arkadaşınız olmayan Vedat ne kadar süre o çimento kalıbının içinde kaldı?
Nasıl yani?
Yani Vedat o hızla katılaşan çimentonun içinde hareket edemiyorum diye bağırmaya başladıktan sonra siz polisi arayana kadar ve polisin gelişine kadar geçen zamanı soruyorum. Aramadınız.
Ne yapmak istiyorsunuz?
Bilmiyorum.
Tamam. Peki biz ne yapalım?
Bilmiyorum.
Pekala. Onu o şantiyeden zorlukla söküp çıkardık. Ama fark ettik ki betonu yeterince yakınından kıramamışız. Yani etrafında çok fazla beton var. Ve onu tedavi etmeyi düşünüyorsanız artık başlamamız gerekiyor. Nereden başlayalım?
Bilmiyorum dedim ya. Özür dilerim. Ee, işini bilen bir doktor gibi davran davranamadığımın farkındayım ama... Yani tahminimce onlarca ton çimentonun içine sıkışıp kalmışsın ve daha önce hiçbir çocuğun... Ee, kaç yaşındasın?
On dokuz.
O zaman yetişkin bir erkeğin daha önce hiç kimsenin tonlarca çimentonun içinde kaldığını görmemiştim.
Ama artık gördüm ve bunu çözeceğim. Şimdi ben diğer cerrahlarla da görüşeceğim ve bir plan yapıp seni kurtaracağız. Bak, bugüne kadar yani yani ben doktorluk hayatım boyunca prensip olarak asla ve kat'a hiç kimseye yaşayacağına dair söz vermedim. Ama sana söz veriyorum. Anladın mı? Söz veriyorum. Şimdi, içinde bulunduğun çimento yavaşça vücudundan su emiyor. Bu yüzden mümkün olduğu kadar çok suyu vücudunda tutmamız gerekiyor. O yüzden de ağlamak yok, tamam mı? Ağlamak yok. Sen güçlü, genç bir erkeksin. Bunu yapabileceğini biliyorum. Tamam. Yaşayacaksın. Yaşaman için her şeyi yapacağım. Söz veriyorum.
Aman Allah'ım. Ne oluyor? Neden öyle bakıyorsunuz? Niye kimse hiçbir şey yapmıyor?
Doktorlar beklememizi söyledi.
Doktorlar mı? Onlar nerede peki?
Yan odadalar.
Arkadaşlar kalp ve akciğerle ilgili hayati bir durum olabilir. Arkadaşlar beni bir dakika üçüncü derecede kalp ve akciğerler çözemezsek
Kollar ve bacaklar Ama onlar
Yani betona müdahale
yapacağımız hiçbir şey etkili olamaz.
Anlatamıyorum ben size.
O yüzden
Neden hasta oradayken hepiniz buradasınız?
Çünkü ortopedist Ali Bey kollar ve bacaklar için endişeleniyor. Fikret Hanım karın bölgesindeki zarar görmüş bölgelerden endişeleniyor. Aslan Bey üçüncü derecede yanık olduğunu düşünüyor ve ilk ona bakmak istiyor. Suat Bey ise bunların hiçbiri olmadan hastanın kalp ve ciğer sorunlarından öleceğini düşünüyor.
Yani?
Yani nereden başlanacağına karar verilemedi.
Hayır efendim, ben nereden başlayacağımızı biliyorum.
Hayır, Başlamak istediğim yer doğru.
Ama Zuhal Hanım, benim söylemeye çalıştığım
Akciğer ve kalp hayatımızı atlatamayız.
Bakın, çimento sıkışıyor ve ben hemen müdahale etmezsem iki bacağını da kaybedebilirim.
Bacağı olmadan yaşayabilir hocam ama karaciğer olmadan yaşayabilir mi hasta?
Yani diyorsunuz ki çimentonun derisini yakarak onu uzun, yavaş ve acılı bir şekilde öldürmesini tercih ederiz.
Arkadaşlar hemen matkapla kırmaya başlayamayız. Kan dolaşımı açılır açılmaz oluşan toksinler kalbini durdurur. Akciğerlerin durumundan bahsetmiyorum bile.
Onu diyalizle çözebiliriz.
Ama yanılıyorsunuz. Bakın solunumu takip etmemiz lazım. Zuhal Hanım beni bir dinler
Bakın betonu çıkardıktan sonra önce
Kalp ve akciğer daha önemli.
Bence asıl yapmamız gereken...
Müdahale ederek hastayı rahatlatacağız.
Ama bakın arkadaşlar matkapla hemen kırarsak gerçekten çok zor durumda kalabiliriz.
Gene söylüyorum. Bizim bakmamız
Herkes sussun lütfen.
Oksijensiz kalacak.
Zamanla yarışıyoruz arkadaşlar. Yardım çağırmak için zaten bir saat beklemişler. Arama ve kurtarma ekibinin hastayı çıkarması üç saat sürmüş. Onu ölmeden betondan kurtarıp ameliyata almamız için dört ila altı saatimiz var. Şu anda zamana karşı savaşıyoruz. Her dakikanın önemi var. Ya takım halinde çalışırız ya da çocuk ölür. Anladınız mı? Hastanın adı nedir?
Vedat, soyadı...
Tamam. Şimdi gidip Vedat'ı kurtaralım.
O ne?
Çimento yüzünden vücut ısındaki artışla cildinin içten dışa yanmasını engellemek için distile su veriyorum.
İçten mi yanıyorum? Ölüyorum. Ölüyorum değil mi?
Vedat, o kelimeyi kullanmana artık izin yok. Bir daha ağzından o kelimeyi duymayacağım.
Ailesine ulaştım. Erzurum'dalarmış. İlk uçakla gelecekler.
Bu iyi haber.
Parmaklarını oynatabiliyor musun? Çok güzel.
Normalde aptal biri değilimdir. Derslerim çok iyidir. Ben bir kız için kendini betona gömecek biri değilimdir.
Kız mı? Bu kız seni buraya getiren kız mı? Şule. Onun için mi yaptın?
Şule... Onun arkadaşları benimle iddiaya girdi. Yapamazsın diye dalga geçtiler. Şule de oradaydı. Onu etkilemek istedim. Onun için her şeyi yapabileceğimi görmesini istedim. Şimdi değil etkilenmek, beni kendine betona gömecek kadar aptal biri sanacak.
Boş ver. Hepimiz hata yaparız.
Bir kızı etkilemek için çimentoyu batmayı deneyerek ölen ilk aptal çocuk ben olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.